2023 yılı için 8506 lira olarak belirlenen asgari ücret, sendikaların araştırmalarına göre şimdiden açlık sınırının altına düştü. Çalışan nüfusun yaklaşık %40'ını ilgilendiren asgari ücrette seçim öncesi bir ara zammın hükümetin gündeminde olduğu öne sürüldü. Show TV'nin haberine göre en düşük emekli aylığının 5500 liradan 7500 liraya çıkarılmasının ardından gözler asgari ücrete çevrildi. Kulis bilgilerine dayandırılan habere göre en güçlü beklenti asgari ücretin seçim öncesinde 10.000 liraya çıkarılması yönünde. Kimi tahminlere göre ise asgari ücrete de en düşük emekli maaşına yapılan zam oranı kadar artış yapılabilir. Bu da asgari ücretin 11.500 lira olması anlamına geliyor. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen sene Aralık ayında son asgari ücreti açıklarken 2023'te yeni bir zammın söz konusu olup olmayacağı konusunda beklenmedik bir durumla karşılaşırsak asgari ücrette yeni bir düzenleme daha yapabiliriz demişti. Asgari ücrete zam istiyorsanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Videomuzu faydalı bulduysanız paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki haber paylaşımlarımızı da kaçırmamak isterseniz abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkürler.